Ee, sabah e, yaptığımız dersi tekrar edelim. Ee, L C D, e, paralel L C D panel kurduk. E, modül kurduk on altı F sekiz yüz yetmiş yedi için. Bununla ilgili işte ilgili kütüphaneleri oluşturduk kodun içerisinde. üç tane, gerçi bu daha sonra değiştirdik. üç tane değişken oluşturmuştuk sabahki dersimizde. Ee, daha sonra ikinci olarak yaptığımız örnekte sadece bir tane e, sekiz bitli X ve e, X X diye iki tane değişken oluşturduk. E, bunlarda bir tanesinin değerini arttırırken diğerinin değerini azaltacak şekilde e, düzenleme yapmıştık. Onu çalıştıralım. X değerini arttırırken X X değerini de e, yüz yirmiden geriye doğru azaltıyor. Böyle bir uygulama yaptık. Bir tane daha uygulama çalışacağız. Ee, sonra haftaya e, farklı bir e, yine L C D kullanarak farklı bir yaklaşımla neler yapabiliriz onu deneyeceğiz. Ee, şöyle yapalım. Şimdi bizim e, tepkimizi takip edebilmek için bir tane butonu e, void main'in ana programının dışında tanımlayalım. Buradan bir tane buton tanımı yapalım. E, butonu bir bitlik işte pin e, A sıfır için düzenlemiş olalım. Şu değişkenleri zaten kullanmıyorduk. Bunları kaldıralım. E, ve while true'nun içerisinde while true'nun içerisinde şunu yazalım. Eğer e, butonda bir değişim olursa, yani buton bir olursa on beş milisaniye herhangi bir e, yani doğru algıladığımızdan emin olmak için, içeride bir kısa devre ya da statik yapmadığını anlamak için bir tane bunu yazıyorduk. on beş milisaniye. E, ve ve şu değerleri ekrana yazmasını isteyelim ama biz e, bunu bir şeye bağlayacaktık.
butonun hareket etmesine bağlayalım. Yani şuradaki artmayı ya da azalmayı e, butonun durumuna bağlayalım. Ve buton e, bu if'in şartını açmıştık. Şurayı kapatalım, if şartını. Bu ikisinin arasında. Bir de butonun e, yani açık kalma süresince sadece bir kez tepki versin. Yani birden fazla kez bunu yapmasın diye. Bir de while yazıyorduk, değil mi böyle? Daha önceki örneklerde vardı. Yani biz bütün e, kodumuzu e, if e, input butonda bir değişim varsa e, değişim varsa şu aradaki işlemleri yapacak. Butonumuzda neydi? E, pin A sıfır için düzenledik. Yani pin A sıfır bir kez bir e, hareket ettiğinde şu aradaki işlemleri yapacak. Şunları da hızlandıralım. Yarım saniyede bir e, ekranda e, değişimi görelim. Butonda değişim varsa bu aradaki işlemleri yapacak ve buton sıfıra geldiğinde bekleyecek artık. Tekrar butonda bir değişim varsa bunları yapmaya devam edecek. E, kodun e, syntax'inde, yazımında bir problem yok. Bakalım mantık olarak da bizim istediğimiz işi yapacak mı? Şunu sıfır alalım. Yükleyelim. Evet, bir yaptığımızda bakın bir yaptığımız durum için kodu şuraya kadar çalıştırdı. Yani bir tur çalıştırdı. Şunu ve bunu yazdı. Şimdi tekrar sıfıra indim ve tekrar bir yaptığımda değerleri değiştirdi. Tekrar bir yaptığımda yine bir, bir tur hareket etti. Artık ben döngüyü, yani şuradaki while true döngüsünü e, neye bağlamış oldum? Buradaki butonun hareketine bağlamış oldum. E, buradaki amacımız da şu, yani sahada bir sensör olduğunu düşünüp o, o sensörden gelen dataya bağlı olarak e, ben ne yapabiliyorum? E, buradaki döngüyü koşturabiliyorum. Yani tüm while true döngüsünü if şartıyla ne yaptım? E, kısıtladım. Yine bitirişi bakın şurada o while input butonla yapıyorum ki noktalı virgül kullanıyorum sonunda. Noktalı virgül kullanmazsam olmuyor. Yani while, şuradaki while şartı gibi yazmıyorum bunu. Ee, böylece butona bağlı olarak buradaki işlemleri yerine getiriyor. Yani butonun her bir olması durumunda while true'yu bir kez koşturuyor.
Bundaki amacımız neydi? Tekrar edelim. Ee, burası sahadaki bir sensörse sensörden gelen sinyale bağlı olarak siz burada bir üretim hattında başka bir işlem yapıyorsanız sensörün işte tetik vermesi sonucu siz buradaki bir sistemi ne yapıyorsunuz? Ee, çalıştırıyorsunuz, aktive ediyorsunuz. Daha sonra tekrar sensörden sinyal geldiğinde yine aynı şekilde devam ediyor. Ya da sayma işlemi de e, yaptırabilirsiniz bununla. Ürün sayma mantığına da dönüştürebilirsiniz. Evet, e, şu anda benim bu haftalık anlatmayı planladığım konular bunlar. E, sabahki dersi isterseniz tekrar edelim bir daha. Yani buradaki kod çok basit ve kısa. Ee, daha önce yaptığımız, tekrar ediyorum, daha önce yaptığımız buton uygulamaları. Butonun tanımını arkadaşlar verdiğimiz için dışarıda, şurada ben while'ı kontrol edebiliyorum bu sayede. Çünkü butonun tanımı void main'in dışında. Ee, daha önce de bunu önceki çalışmalarımızda yapmıştık. Bu sefer L C D uygulamasında benzer uygulama şey çalışmayı yaptık L C D modülle. E, sabahki dersimizde de kitaptaki kodu çalıştırmıştık. Ben onu tekrar e, yükleyeyim. Onu da çalıştıralım. Onun üzerinden de bir kez daha geçelim. Evet, bu kitabınızdaki e, çalışmaydı. E, sayfasında konuşmuştuk değil mi? Sayfa kaçtaydı? Sabah dersine katılanlar var mı? Sayfa iki yüz altmış üçteymiş. E, iki yüz altmış üçte arkadaşlar bu kod satırları e, tek tek anlatılıyor. E, işte üç farklı değişken oluşturulmuş. Bu üç farklı değişken e, L C D modül üzerinde gösterilmesi istenmiş. Hemen çalıştıralım bunu da. E, merhaba dünya yazıyor İlk e, satırda. Şöyle kenara alıp hem koda bakalım hem de donanımı görelim.
Yani ilk yaptığı şey merhaba dünya yazmak. Sonra x değerini yazıyor. X değerini desimal olarak yazıyor printf komutuyla. Ve printf komutuyla bir de ne yapıyor arkadaşlar? Y'yi yazıyor ama y'nin x'ten farkı ne? İkinci yazdığı e, durumda. Evet, ses
Üste mi yazması hocam?
yok. Bakın burada e, yani şurayı anlamak için soruyorum aslında. Bakın L C D'ye L C D panele yaz diyor. İki nokta arasındaki işlemleri yapıp x'i yazacak. Buradaki işlemlerde diyor ki işte ilk satıra x'i yaz, value eşittir yüzde d diye. Bakın x value yüzde d dediği desimal olarak yaz demesi. Aynı şeyi y için ikinci satıra yapıyor. İkinci satırda yaptığı şey şu. E, yeni yani ikinci satırı açıyor. Yine value eşittir yüzde f olarak yazıyor. F de float point, yani y'de virgülden sonra bir sayı var. Mesela bunu desimal olarak yazmasını istesek, yani desimal olarak yazdığında ne göreceğimize bakalım bir de. Bakın tekraren buraya bakalım. Kodu yüklemedim henüz. X'i on yazdı. Y'yi otuz iki nokta altı olarak yazdı. Ee, çalıştıralım. Durdurup hex kodunu tekrar yükleyelim. Çalıştıralım. Yine aynı kısmı merhaba dünyayı yazdı. X'i on yazdı. Evet, yüklemedik mi? Bir daha yükleyelim.
Failed diyor hocam, failed.
Ha, kodu compile etmedi. Çünkü y'yi float olarak görüyor hala. Bunu da integer yapalım. Ee, compile etmediği için yükleyemedik. Daha önceki kodu çalıştırıyor. Yani hex kodu oluşturulmadı. Şimdi oluşturuldu. Çalıştıralım. Evet, bakın y değerini artık float point olarak, yani virgüllü ondalık sayı olarak değil de artık desimal tam sayı olarak yazıyor. Ee, yani farklı sayılara ihtiyacınıza göre ne yapmanız gerekiyor? Farklı değişkenler oluşturmanız gerekiyor. Ee, kitabınızda arkadaşlar e, yani sırayla takip edilse bunu ikinci dönemin konuları arasındaydı. Ee, ama ben bu dönemin içerisinde bu L C D modül e, kullanmayı anlatmak istedim. E, en azından daha fazla hani görsel olarak hitap edip içerisinde yaptığımız işlemleri e, ne yapabiliriz? Daha e, Yani daha rahat gözlemleme adına bize kazanım sağlayacaktır. Bu nedenle de L C D paneli e, kullanmaya karar verdim. E, yine yani bu hafta on ikinci hafta, gelecek hafta on üçüncü hafta L C D modülle ilgili başka bir çalışma yapacağız. Yani on dördüncü haftaya da yine hani birkaç şey daha ekleyebiliriz. Sonra da final haftası gelecek. Ee, benim aklımdakiler bunlar. Bugünkü dersle ilgili sormak istedikleriniz var mı? Ya da sesim geliyor mu? Dersi dinleyebildiniz mi?
Sesiniz geliyor hocam da sormak.
Sesin sesiniz geliyor hocam.
Geliyor hocam ses.
Peki şey, e, anlatırken ekranda kayma, donma vesaire oluyor mu? Kısmen oluyor galiba. Yani çok mu oluyor, az mı oluyor?
Kıs, kısmen hocam aynen.
Takip etmenize,
Şu an bugün az oldu hocam.
evet, yoğunluğa bağlı, internet kullanımındaki artık yoğunluktan olduğunu düşünüyorum. E, nihayetinde e, Zoom üzerinden anlatıyoruz ve e, Zoom'un sunucularını kullandığımızdan ne denir? Artık sunucuları yurt dışında, oraya gidip data tekrar size geri geliyor.
Evet.
Bu da e, bazı şeylerde,
Aynen hocam. Türkiye'de sunucusu yok herhalde.
yani o seviyede e, biz yatırım yapamıyoruz. Çünkü e, bilgisayar üretemiyoruz. Bilgisayar ve işlemci üretimi tümü e, farklı ülkelerde olduğu için, yani biz on liraya mal ettiğimiz şeyi onlar bir liraya zaten kendi ülkelerinde kurup e, kullanıyorlar. Bundan dolayı da e, biz sunucuları satın alıp kendi ülkemizde yapana kadar oradan kiralamak e, ister istemez bizim için daha avantajlı hale geliyor. Durum böyle. Eğer Türkiye'de, yani siz ileride Türkiye'de mikro denetleyici, e, mikro işlemci üretip e, işte anakart tasarımı, bilgisayar parçaları üretimi yaparsanız o zaman e, senaryolar değişir. O zaman daha farklı bakmaya başlarız.
İnşallah hocam.
İnşallah. Peki sorunuz var mı? Ben e, ödev planlıyorum. Bu arada e, bir tane soru anketi yapmıştık. Ona cevap vermişsiniz. Hatta en çok cevap veren sınıf sizsiniz galiba.
Ona bir bakayım. Ee, şurada evet altmış iki kişi cevap vermiş. Şu ana kadar özet bilgiyi de sizinle paylaşmayı düşünüyorum. İşte birinci şıkka yedi kişi, bir, iki, bir, beş, iki, bir, altı. Yani dürüstçe cevap veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yani gidip işte benim herhangi bir şekilde uzaktan eğitimi takip edecek bir sistemim yok. İşte var ama işte kullanamıyorum. İşte sebeplerim var. Hani buraya işaretlemiş bazı arkadaşlar. Sonraki seçeneği işaretlemiş. Burada üç kişi biz gereğinden fazla bile işleri, e, görevleri, dersleri çalışıyoruz demiş. E, şimdi bu üç arkadaşın eğer böyle çalışıyorlarsa yüz alması lazım. Ama sizin sınıfta tam not alan var mıydı vizeden? Yani orada da bir handikap oluşuyor.
Hocam ben hatırlamıyorum.
Hocam ben en yüksek altmış görmüştüm galiba.
Evet altmış. Doğru.
Yani şuradaki arkadaşlar e, şüphe <laughs> uyandırıyor. Yani bu kadar iyi tekrar ediyorlarsa yüzde yetmiş, seksen, doksan, yüz, hatta yüzde yüzün üzerinde ben çalışıyorum demiş üç kişi. Yani isimleri şu anda lazım değil. Yani en azından kendi içerisinde öyle hayalleri varsa da artık söyleyecek bir şey yok. Biz mutluluk duyarız. İnşallah başarırlar. Finalde, yani finalde yüz aldığınız takdirde ki ben e, yine kompleks, e, çok karmaşık bir şey değil. Yine vizedeki gibi soru planlıyorum. E, yaptığınız takdirde yüz alabilirsiniz. Ama bana yine çalışmayan bir kod gönderirseniz, yani okulda örgün öğretimde bunu yapsanız sorun değil. Ama e, uzaktan eğitimde evde bilgisayar ortamınızın olduğu, işte programları yüklediğinizi düşünerek e, ve e, ben herhangi bir şekilde işte not kullanmanıza e, nasıl denir, müdahil olmadan zaten notları kullanacağınızı bilerek soruları size yazıp gönderiyorum ve onların başarılı bir şekilde tamamlanmasını istiyorum. E, final için arkadaşlarınızdan şunu söyleyenler de oldu. Sınav süresi konusunda yani e, daha e, mümkünse daha uzun vakit olabilir mi diye sordular. Ben mümkün olursa final sınavları planlanırken talepte bulunacağım. Ama dediğim gibi vizede de beş dakika sanıyorum öncesinden başlattım. Bir de işte on dakikada uzattık galiba. on ya da on beş dakika diğer sınava bazıları tamamlayıp yetiştirsin diye uzattık süreyi. Ama dediğim gibi yine sıkıntılar oldu.
Ee, bir de arkadaşlar e, şöyle bir şey var. Yani aranızda e, tabii ki de iletişim olmalı ama kendi birbirlerinize yani negatif e, ne denir? Olumsuz seviyede etki etmemeniz lazım. E, yani modunuzu düşürmeyin. E, final için iyi hazırlanın. E, ve diliyorum ki inşallah başarılı olursunuz. E, yine önümüzdeki haftalarda konuşuruz bu durumu.
Hocam ben
İnşallah hocam. Ben çok çalışıyorum hocam. Bakalım.
İnşallah.
korkuyoruz ama hocam o- çok düşük aldık işte ya.
E, sesini alamıyorum. Çok derinden geliyor. Burkay sen mi konuş?
Evet hocam ya eee, çalışıyoruz da ilk de çok düşük olunca çok korkuyoruz şu an ya.
Yani e, evet evet duyuyorum, sesin geliyor.
Beni duyuyor musunuz?
Yani iyi çalışırsanız, iyi kağıt verirseniz ben başarılı olacağınızı düşünüyorum.
Evet.
Yani çalışan bir kod verirseniz bana. Yani bir, bir hata, iki hata değil.
İnşallah.
Geçen e, yani sizin sınıfta mı yaptık bilmiyorum. Hocam benim vize kağıdımı açar mısınız dedi bir arkadaşınız. Açtık. İşte compile ettik kodu, derledik ama hata verdi. Hocam hatayı düzeltir misiniz dedi birisi. Yani kağıdın sahibi değil de başka bir arkadaş. Hani hatayı düzeltsek çalışacak mı?
Evet.
Ee, hatanın ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir tanesini düzelttik. Değişkenleri içeriye e, in, integer'la atıyor, açıyoruz ya. sekiz bitlik değişkeni burada açmamış ama içeride kullanmış. E, while true'nun içerisinde. Tamam, yukarıda tanımladık. Tekrar çalıştırdık. Tekrar hata verdi. İşte parantezlerde eksik var. Noktalı virgül. Düzelttik hepsini. Yani artık üç dört tane hata oldu. Sonra kodu e, ne denir? Başarılı bir şekilde derledik. Sonra da mikro denetleyiciyi yükleyelim dedik. E, sanıyorum sizin sınıfta değildi, yoksa hatırlardınız. Yükledik ve kod herhangi bir şekilde çalışmıyor. Şimdi öğrencinin isteği şu. Hocam ben çok uğraşıp yazdım o kodu ama siz hiç puan vermediniz. <laughs> Ee, yani ben sizden işte şu programı kuramazsınız demedim ya da işte burada gelip donanım üzerinde deneyemezsiniz. Öyle bir engel de yok. Yani kodu yazacaksınız burada, ee, çalıştıracaksınız. Hatalarınızı zaten söylüyor. Varsa düzeltin. Ee, kodun burada çalıştığına emin olduğunuz durumda da kodu düzgün bir şekilde kopyalayıp yapıştıracaksınız. Yani yapmanız gereken bu. Her şey elinizin altında. Yani sizi engelleyen, kısıtlayan herhangi bir durum yok. Ben şunun da peşine düşmüyorum. Yani işte siz iletişim halindesiniz. İşte arkadaşınıza soramazsınız. İşte bana bir bununla ilgili ne denir? Taahhüt metni verin. Böyle bir şey de aramadım. Yapmanız gereken başarılı bir kod e, yazıp yüklemek. Ama e, ben şu kaydı kapatayım. Birkaç bir şey daha söyleyeceğim size.